Demirbaşın durumu, bunun kaydı nasıl yapılmalı, hangi muhasebe kodu verilmeli?
Ha biz ne yapacağız? Demirbaşı gidere attık. Fark işte burada karşımıza çıkıyor Burak'cığım. Uygulamayla ilgili sen de biraz detay verebilirsin.
Bugün yanımda serbest muhasebeci, mali müşavir Ekrem Hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam yine bizlere sıkça gelen sorulardan biri site yönetimlerinde demirbaşın durumu, bunun kaydı nasıl yapılmalı, hangi muhasebe kodu verilmeli? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz hocam?
Öncelikle demirbaşın ne olduğunu düşünürsek, vergi usul kanunundaki tanımlara göre işte ömrü bir yıldan uzun olan, yıpranmaya tabi tutulan ve iktisadi değer kıymeti yaşayan varlıklardır. Ve bunlar 2023 senesi için 4400 liranın üzerinde olanlarının vergi usul kanununa tabi işletmelerde demirbaşa yani maddi duran varlığa işlenmesi zorunludur. Fark işte burada karşımıza çıkıyor Burak'cığım. Sitelerde demirbaşların gidere işlenmesi zorunludur. Yani sitelerde demirbaşların maddi duran varlıklar bölümünde yıllara tabi olarak eskitilmesi uygun değildir. Neden böyledir? Çünkü sitelerde işletme bütçelerinde yer alan rakamlar demirbaşları içerse de bu da yatırım bütçesinde olabilir normalde. Ama her halükarda demirbaşları içeren bütçelerin aidat olarak ya da yatırım bütçesi olarak toplanması karşılığında alınıp kayda girilen demirbaşlar o senenin gelir giderine girmek zorundadır. Yani çünkü biz senenin sonunda vereceğimiz kesin hesapta bu demirbaşlar için bu parayı harcadık deyip o senenin gelir giderinden bunu farka, gelir gider farkına yansıtmamız gerekir. İşte en önemli nokta bu. Demirbaşın her seferinde gider yazılması ve o yıl içinde tüketildiği hesaba katılması gerekir. Çünkü sene sonunda verilen gelir gider farkında bu gider kısmında yer almalıdır. Ha biz ne yapacağız? Demirbaşı gidere attık. Bir sürü de demirbaşımız var. Peki bunları nasıl takip edeceğiz diye düşünürsek de o zaman demirbaşlar hesap planında bir iz bırakmayacaksa biz de bir demirbaş defteri tutmamız lazım. Sizin programınız bu konuda Apsiyon'un zaten bir özelliği var.
Evet hocam.
Uygulamayla ilgili sen de biraz detay verebilirsin.
Tabii hocam. Apsiyon'un zaten bunun için güzel bir alanı var. Tüm demirbaşları zimmetiyle, koduyla girebilecekleri bir demirbaş modülümüz zaten var. Toparlayacak olursak hocam, o zaman bir demirbaş alındığında bunu 255'li hesaptan değil 7'li hesaplardan rahatlıkla girebilirler. Doğru anlıyoruz değil mi?
Doğrusu da bu zaten. Eğer bunu ayrıca bir yerde görmek istiyorlarsa da ayrı demirbaş defterinde işleyecekler. Yoksa 255 hesapların yani demirbaş hesabı, makine kıymet hesabı yoktur ama varsa taşıt hesabı, bunların kullanılması uygun değil. Her birinin kullanılıyorsa bile sonunda gidere atılması lazım. Orada bir risk kalmaması lazım dönem sonunda. Dolayısıyla bunu baştan gidere atmalarında bir sakınca yoktur. Hatta giderlerin içinde demirbaş giderleri diye bir hesap bile açabilirler.
Gider kalemi olabilir.
Ha bu demirbaşın senelere sari olarak kaydını tutmak istemelerinde listelerini de ayrı programda Apsiyon'un içinde demirbaş bölümünde demirbaş listesi olarak Excel'de bir tablo olarak canları nasıl istiyorsa ayrı bir tablo olarak tutmalarında fayda var.